Köyün eskiden hocası mıydınız?
Hı hı.
Bizi YouTube'a mı atacaksın ya Rakip Hoca?
Hı hı.
Atma ya, ben istemiyorum.
Benim kanalıma abone oldunuz mu?
İzlerse annenize selam söylüyor musunuz?
Selam gelsin.
Bak buraya bak, buraya bak. Telefonda konuşurken sana selam gönderdim diye, tamam mı? Baksın.
Tamam.
Selo Yoldere'den selamlar.
Oldu mu?
Oldu oldu.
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 Selahattin. Soyadın ne?
Karaca.
Karaca ne demek?
Bilmiyorum ki.
Siyahça mı? Yoksa bir de şey var. Elik gibi, geyik gibi.
Bilmiyorum.
Hı, sen?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi be. Sen de selam gönderiyor mu?
Evet.
Bu şimdi YouTube'a mı gidiyor?
Sen Yasin dedin mi?
Muhammed.
Karıştırıyorum ya.
Karıştırma.
Sen Muhammed.
Evet.
Sen?
Yasin.
Ha Yasin sen.
Evet.
Ötekinin adı?
Tuğba bir de Ahmet var.
Tuğba. Evet.
Ha bir de Ahmet var.
En akıllıları. <laughs>
Dur, bir de bir şey diyorum.
He.
Bizi izleyenlere Yoldere'den selamlar.
He, Yoldere'den selamlar herkese.
Selamlar.
Muhammed.
O özgüven bende olsa.
Yasin. Bu da Selahattin.
Benim hesabıma abone oldunuz mu?
Sen bilmiyor musun?
Siz camiye gidiyor musunuz mu?
Evet.
Bunlar gitmiyor, bunlar gelmiyor bazen.
Ben bıraktım ya.
Niye bıraktın?
Ben gidiyorum.
Ya.
He.
Sabah köyünde daha uyanma.
Hocamın sen oğlu musun?
He?
Sen onu değil misin?
Hoca Emin'in abisi.
Abisi misin?
He he abisiyim de siz niye camiye gitmiyorsunuz?
Ben her gün gidiyorum.
Sen?
Aha bugün yarım sayfa okudum.
Ben
Camiye niye gitmiyorsun? Muhammed?
Ama da gidiyorum.
Gitmeyeyim dedin ya. Sen Yasin?
bazen gitmek istemiyor.
Niye?
İşte.
Dövüyor mu sizi?
Ya.
Yok be.
He. Sen gidiyorsun.
Ben 4 gün gitmemezlik yaptım, 71. sayfasındayım.
He, iyi git oldu mu? Git git.
Ben 4. günümü geçmiştim.
Gidin gidin bir şeyler öğrenin, tamam mı?
Ben Kur'an-ı Kerim'e geçtim seni.
Duydun mu oğlum? Yarın gel. Yarın gel.
Kur'an-ı Kerim'e geçtim mi?
Tamam yarın gel.
Şimdi Tokat Erbaa Yoldere Köyü'nden Selahattin, Yasin ve Muhammed'den hatıra bu videomuz.
Evet.
Bunu ayrı olarak yükleyeceğim. İleride 60-70 yaşınıza geldim mi izlersiniz, oldu mu?
Evet, abone olun.
Abone zaten olmuşsunuz ya. Zaten siz 60-70'e geldim mi zaten ben yoğum yani. İnşallah bu videomuz oldu mu?
Evet. Kanalı kapatmazsan olur.
İşte kapanmazsa ben yaşamam o zamana diyorum yani.
Kanalı bana versene.
Kanalı sana mı vereyim? Niye senin kanalın var ya?
Ya abone Muhammed Alttan T 12 kere T.
Neydi senin kanalın adı neydi? Alttan T her neyse. Selahattin.
Hadi hoşça kalın.
Herkese selamlar.
Bugün Mehmet Yıldırım'ın yani Çulu dayının hanımının, Dudu teyzenin, Dudana'nın cenazesi var. Bugün onun için toplandık buraya.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yakınlarının başı sağ olsun. Beyi Mehmet amcanın da Çulu'nun da Allah rahmet eylesin.
Biz de yakınıyız.
Amin.
Cami cemaatimizdendi. Oldu.
Olur.
Teşekkürler.